Hepinize selam arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber zengin oyununun büyük ihtimalle son partını çekeceğiz arkadaşlar. Son part diyorum çünkü artık yeni yere geçmek için pek de bir şey kalmadı. Şöyle paralar toplayalım, para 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 para. Parayı ben çok severim. Şurada da zaten üç beş kuruş var. Onları da gideceğim, toplayacağım. Ha belki cüzdan, cüzdan buluruz. Cüzdanı da alırız. Güzel bir para verir bize. yüz dolar, iki yüz dolar falan. Yani iki yüz dolar verdiğini hiç görmedik. Daha yüz dolar vereni gördük. Şöyle şuradan gidelim. Gel sen de geleceksin. Yine orada spawnlanmış ya. Gel şuraya. Oy, şurada kağıt paralar toplanmış. Çok iyi, çok iyi ya bak. Hepsini toplamadan ben hiçbir şey geçirmiyorum. Tamam mı abi? Tamamdır abi. Hı hı. O saniyede otuz beş kuruş, otuz beş kuruş falan götürüyoruz. Oy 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 bakayım. Oy bak şurada kağıt para. Ya oğlum ne oluyor lan? Kağıt parayı almadan bu arada aldım. Ve kağıt parayı tam aldı. Almadan önce tam da oldu. Ya aman onları da almayayım ya. Daha kutu açacağım. Aman neyse. üç yüz dolarlık kutu açacağım. Ama öyle sıradan artık sekiz dolarlık atıştırma kutusu değil. Yakın dövüş kutusu. Aynen. Yakın dövüş kutusu açacağım artık. Çünkü bana para lazım arkadaşlar. Eğer en iyisi gelirse çok iyi bir para yapıyoruz. Tamam. üç yüz dolarlık şöyle yakın dövüş kutusu açalım.
on tane, tamam. Bismillah diyoruz ve ilkini açıyoruz. altı dolarlık şundan çıktı. Bismillah diyoruz. on dört dolarlık şu çıktı. Yine bismillah diyoruz. altı dolarlık pençe. Epic katana çıksın. Gürs çıktı. Yine gürs çıktı. O şey çıktı, balta çıktı. Aa, otuz dolarlık kılıç çıktı. Şu anda yüz yirmi dolar yapıyor hepsi. Ama daha benim çok fazla para beklemem gerekecek. Belki bu son bölüm olmayabilir fakat son bölümde arkadaşlar, yani bu ise bilmiyorum. Yani son bölüme artık çok yaklaştık. Şuraya geçeceğim. Orada yeni bir kutu çıkacak. Aksa çıksın. Oradan kutu açacağım. Bir gelirse artık. Bu arada ben artık yani ee, şöyle karar verdim. De yakın dövüş kutusu yerine bence gideyim atık kutusu, McDonald's kutusu bunları alayım. Yani atıştırmadan daha iyi. Şöyle iki tane şundan aldım. Nerede? Ha, burada. Bak burada daha iyi. Hem para vermiyorsun. Ben ya da iki yerden böyle toplasam mı paraları? Böyle. dört dolar verin. Kağıtlar, kağıtlar çok da fazla iyi para vermiyorlar. Yani kağıt paralar. Bozuk paralar hiç veremiyorlar. Yani dolardan da düşüyor. Sent veriyorlar. Ne yapıyorsun Tyler dayı? Önceden bu Tyler dayıya gidiyordum, full satıyordum. Artık şimdi o dayıdan satacağım. Bu arada, bu arada arkadaşlar ee, bir şey alıp da satmak çok da bir işe yaramıyor yani. Yani gidersin ee, şey yaparsın. Yani bölge açarsın yani satmadığın zaman. Ama onun yerine gidersin. Yani satarsın, sattıktan sonra yani hani bir şey yani ya benim beynim yani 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 deyip duruyorum. Yani de takılı kaldım. Şimdi gideceksin. Tamam, eğer satmazsan bölge açabilirsin. Birazcık biriktirmeyle.
Ama yok kardeşim ben satacağım diyorsan ya güncelleyebilirsin ya da bir kutu daha açabilirsin. Esas soru acaba orada neler var? Ben keşke oradan aldığım yani o beş yüz dolarlık şeyi sattıktan sonra oradaki aldığım parayla keşke güzel şeyler yapsam. Ama olmadı. Aynı şeyi mi yapsak lan? Böyle sanki hiç bilmiyormuş gibi iki bin dolar biriktireceğiz. Ondan sonra şuraya geçemeyeceğiz. Ondan sonra iki bin dolarlık kutu açacağız. Abi. O zaman var ya, hani çok emin konuşmayayım ama net şu bin dört yüz dolarlık şey gelebilir. üç beş kırıntılar da var. Onlardan da kopartırız. Lat kutusunu açtık ve o kutuyu da açtık. McDonald's kutusu. Burada Jeremy dayı daha iyi. iki iki gitmektense. Ama geri. Geri dönmek. Ve bu arada iki yüz dolarlık kutu, yani üç yüz dolarlık kutular pek işe yaramıyor. Ben şöyle hemen. Yükseltme yükseltme ne işe yarayacak ki? Bir tıklamada bir dolar verse iki yüz tıklamada iki yüz dolar verir. O da bir iki dakika falan sürer. dört yüz bir, hatta ne dört yüz lan, beş yüz dolarlık kutu açacağım. Haydi bakayım. Bir de biz burada niye zıplıyoruz? Paso. Buralarda full zıplıyoruz biz. Ama yani öbür mekan yani gözle baktığımız zaman böyle gibi koskocaman değil yani. Şuradan şu karşı kadar bir şey. Ne o kadar bir şey yani.
Ama yani buradan daha iyi. Yani. Açıkça. Ama orada bir şeyler var abi. Ben biliyorum, orada bir şeyler var. Şurada duvar var zaten. Bu arada günde iki video atayım mı? Yani istiyorsanız atarım. Biri, ama biri Roblox olacak. Diğeri Minecraft. Böyle otuzluk kutulardan paso açalım. Ya. Tamam, bir tane daha açalım. <laughs> on yedi tane kutu bakalım. Kötü. Kötü. Hmm, yani. Kötü. Kötü. Çok çok kötü. Acayip kötü. Süper. Süper, süper, süper. Süper. Uy, süper, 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 süper. Ne oluyor lan? Aha. Abi. Ben bundan sonra beş yüz dolarlık kutu, kutu açacağım lan. beş yüz dolarlık kutu. Hadi bakayım. Adama bak. Linked Sword. Mitik. Çok değerli, çok değerli, çok değerli. Dur, dur. Kaç lira, kaç lira? üç yüz yetmiş bir lira. Abi var ya, yemin ediyorum. Bak, bak gel. Yemin ediyorum. Atıştırma kutusunda, hani sonra meyve kutusundaki en değerli şey. En değerli şey kadar bir değer var. Allah'ım bir daha gelsin de ne olur şuraya geçeyim lan. Çok yaklaştık lan. Şimdi bir satsan sekiz yüz dolarlık kutu açabilirim.
Tıklayalım şöyle. Arkadaşlar size ee, bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyecektim ya? Bir şey söyleyecektim de unuttum. Neyse videonun sonuna kadar şöyle bir beş yüz dolar bekleyelim. Hadi tıkla tıkla. Abi şu anda seri seri tıklamaya başladım. Bu Bu ça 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 ça. Aa! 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 Yeah! Tamam. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Hemen şimdi Epic Katana çıkıyormuş. Çıkmaz. Çıkmaz o ya. Uy. Tamam. Şunu alınca zaten üç cent kârdayız. <laughs> Uy. Tamam. Oy, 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 Yeah! Oh! Oh! Gördünüz mü lan? Epik katana çıkarttım lan. Oo! Abi epik katana, epik katana, epik katana, koş koş. Koş, aç şurayı, aç şurayı. Abo. Aa, burada bir şeyler var. Vay anasını satayım. Abi o neydi ya? Evet, tahmin ettiğim gibi yeni bir yer yok. Aa, çiftlik kutusu gelmiş. Kaç lira dur bakarız birazdan. Abi o nasıl şanslı, o nasıl şanslı, o nasıl şanslı. Hala daha etkisindeyim ya. Çiftlik kutusu, çiftlik kutusu. Al. Ne varmış bakalım çiftlik kutusunda. Oy, iki bin dolarlık tavus kuşu varmış. Açalım bakalım. Oy! Alır almaz bir kârdayız. Kâr. John dayı sana e, bu şeyi satmak istemiyorum fakat en sonunu satacağım. Abi. Güle güle. Şimdi var ya ben nasıl bir yükseltme yaparım. Bekleyin. Para yükseltmesi. Aynen para yükseltmesi. Bir lira gibi. Hedef bir dolar. Allah. Abi bir tıklamamda seksen bir seksen bir alıyor. Neyse videoyu videoyu gelin şurada kapatalım. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.